Kahretsin. Ben nasıl indireceğim lan bu uçağı? İyi de kulenin irtibat numarası neydi acaba? Ee, alo? Alo kule?
Alo, buyurun burası kule.
Kule diyen dillerini yerim, yerim. Kurban olduğumunu.
Efendim canım, dinliyorum.
Ee, şimdi şöyle, ben e, toptan izah edeyim size. Biz şimdi zor bir durumdayız. Bayağı bir kalabalık bir güruh. Toplu indirimle düşüyoruz. Uçakla.
Üzülmeyin, düşmez kalkmaz bir Allah.
Ne diyorsun lan? Toplu diyorum. Güm diyorum. Düşeceğiz diyorum ya.
E ben ne yapayım kardeşim?
Ne demek ne yapayım? Yardımcı ol da uçağı indireyim ya.
İyi misiniz siz?
Kardeşim kule değil misiniz siz?
Ya kardeşim, Allah'ına kadar kuleyiz de bildiğiniz gibi kule değil. Galata Kulesi'yiz. Danışmadan Kutsi ben. Buraya bağlanmayı nasıl başardınız bilmiyorum ama ölmeden inerseniz manzaralı restoranımıza bekleriz. İskenderimiz nefistir. Yapabileceğimiz en fazla budur.
Lan bana bak kardeşim, turistik kuleysen niye oyalıyorsun beni ya? Allah Allah. Git işine. Bulacağım oğlum seni. Yiyeceğim seni, yiyeceğim bulduğumda. Kapat. Kapat gözüm görmesin. Den yok. Allah. Allah düşüyoruz ya. Çok seri düşüyoruz. Ne yapacağım ben ya?
Oo, selamlar Kubat.
Aleykümselam Aslan abi, müşteri bekler, ben hemen kaçayım. La kalk oğlum şuradan. Patron gelmiş hala oturuyorum be.
Oh my god dostum. Hey yapma, ne oldu gözüne?
La bir şey yok tapir, bırak bu Amerikan ağızlarını. Altyazı geçerim üstünden ha, sinirim bozuk.
Ne acayip bir adam bu arkadaş ya.
Abi küçük enişteyi fena halde benzetmişler ha.
Bırak küçüğü müçüğü de toparlan dedim sana, hadi. Şeker.
Tamam abi, hemen hazırlanıyorum.
Hadi.
Peki ne oldu arkadaşım?
La oğlum bir şey yok. Gelirken adamın birinin lavuklusuna sarkıntılık ettim sanki ben. Biraz münakaşa ettik sözle.
Arkadaşım ne sözü ya bu? Tamamen gözün bittiği yer. Bildiğin dayak yemişsin lan sen.
La oğlum sahne ne yemişsem yemişim. Kablosuz manyak. Hormonunu kırdım. Git bana çay getir.
Dur arkadaşım, hazır şurada çayım var. Ben bunu içeyim soğumadan. Sonra getiririm sana çay.
Anam! Gelin mi ya? Sana hizmet etmek istiyorum. Sen gel şöyle bir otur, rahat et. Bak ben sana hizmet etmek istiyorum ya. Sana börekler açayım, yufkalar açayım. Kabak çiçeği dolması yapayım. Hemen şuracıkta bir gözleme yapayım sana. Emret, sana hizmet etmek istiyorum ya ben.
Arkadaşım ne oluyor sana? Yemezler. Bu komple değil mi dostum? Beni böyle yapacaksın. Ekstra istek isteyeceğim. Ondan sonra duble döveceksin değil mi beni?
Ya oğlum yok öyle bir şey. Kablo mablo filan yok öyle bir şey. Bana bak, sana hizmet etmek istiyorum. Gömleğini çıkar, güzelce ütüleyeyim, çorabını çıkar, yıkayayım, sana hizmet edeyim. Lütfen hadi. Hamsi buğulama yapayım sana, yemek yapayım, ekmek yapayım, ne yapayım? Çay getireyim, çorba getireyim.
Git başım.
Arkadaşım uzak dur, senin için bildiğin hala girmiş ya.
Ya hala konuşuyor ya. Hala bana girmedi oğlum, delirme. Sana hizmet edeyim. Hadi lütfen. Durduramıyorum ki. Anam! Bana ne oluyor ya? Ben sana niye <laughs> duramıyorum, kendimi tutamıyorum. Hadi çıkar ütüleyeyim güzelce.
Kubat abi sen bu değilsin.
Saçını da.
Sen bu değilsin.
Ha?
Çık içinden.
Oğlum durduramıyorum kendimi.
Çık içinden.
Sana çok hizmet etmek istiyorum. Çıkar dedim ütüleyeyim ya. Vallahi çorabı yıkayayım, bir şey yapayım.
Yapma.
Ayakkabıyı sileyim.
Yap.
Durduramıyorum ya kendimi. Tabii.
Ne seri düşüyoruz be. Cevap verin lan. Vallahi üzerinize direksiyonu kıracağım ha. Kule!
Alo, buyurun burası kule.
Galata Kulesi değil değil mi lan?
Manyak mısın kardeşim, ne Galata'sı? Atatürk Havalimanı kule burası.
Aa! <laughs> Canım benim, biz düşüyoruz.
Ha ha ha, güzel şaka.
Yok lan şaka değil Esra, vallahi düşüyoruz. Jet Set Hava Yolları'nın en güzel hostesi, en güzel uçağı düşüyor. Yardım edin ne olur.
Ne gülüyorsun o halde deli kadın?
Şey ben e, az önce yanlış bir kuleyle konuştum da e, sizi bulduğum için yani sevinçten. Yani ne yaptım bilmiyorum, panik haldeyim, ne olur yardımcı edin. Ya, ya, yardımcı olun, konuşamıyorum bakın. E, ben hostes Jülide. E, ne yapmam gerekiyor, düşüyoruz da.
Öncelikle panikleme. Derin nefes al. Şimdi ahizeyi üfle. Oh.
O ne lan?
Ee, sonra anlatırım. Şimdi soluna bak. Orada bir kol görüyor musun?
Evet.
Heh, o kolu tut. Sıkıca kavra.
Tamam. Tuttum.
Kol ne pozisyonda?
Ee, kıllı, kalın, e, pelte kıvamında.
Ne kıllısı kızım?
E, solumdaki kol pilotun kolu.
Ya bırak o kolu. Orada küçük bir kol olacak. Onu yukarı doğru itiyorsun.
He. Oluyor galiba.
Şimdi kontrolü otomatikten çıkar. Uçağı elinle indireceksin.
Lan nasıl yapayım ben onları?
Merak etme, yaparsın.
Korkuyorum ben ya.
Korkma. Şimdi sağdaki yanan kırmızı lambayı görüyor musun?
Ha?
Heh, söndür onu. Boşa cereyan yakmasın.
Ha.
İniş takımlarını aç.
Nasıl açayım lan? Hepsi evde çeyiz sandığında.
Ne çeyiz sandığı kızım ya. Ne kullanıyorsun sen orada? İniş takımları nasıl sandıkta olur?
Ah tamam be. Paniğim ben burada. Kaç insanın canı benim şeyimin üzerinde, sorumluluğumda. Allah Allah. Yanlış anladım. Ne olmuş olamaz mı? E, gümüş takımlarımı anladım.
Özür dilerim, kendimden geçmişim. Gönlünü almak için yemeğe gidelim mi? Balat'ta nefis bir balıkçı var bildiğin.
Ben? Efendim?
Ee, yok bir şey. İniş takımlarını aç ve öndeki kolu kendine çek. Pisti ortala. Başarabilirsin. Come on!
İndirdim ya, kolaymış.
Bravo!
Ay, ay. Sakin olun, sakin olun. Sonunda indirdim uçağı. Ah! Yeter! Yeter! Aa, fazla tezahürat beni şeyimden çıkarır. Çok teşekkür ederim. Yeter ya, gerek yok. <laughs>
Tebrik ederim sizi hostes hanım. Hayatımızı kurtardınız. Biz uluslararası cıvır tanımayan gazetecilerdeniz. Sizi tanımak isteriz. Adınız nedir?
ee, çıktır lan, çık. Efendim ben Jülide Mermercin.
Jülide Hanım, belki farkında değilsiniz ama bu uçakta çok özel yolcular vardı.
Canım. Hı.
Farklı kutuptan bu insanları aynı duygularla birleştirdiniz. Küslükleri kaldırdınız.
Ney? Küs mü kaldın?
Küslükleri Jülide, küslükleri.
Eh kesme, bilmiş. Ee ne yapayım?
Daha ne yapacaksınız Jülide Hanım? Siz büyük bir iş başardınız zaten. Barışı sağladınız. Sizi Nobel Barış Ödülü'ne aday göstereceğiz. En büyük aday sizsiniz artık.
Ha, hakikat mı lan?
Yes.
Para var mı lan bu işte?
Para mı?
Ha.
Jülide Hanım, siz bu ödülü alınca bütün dünya peşinizden koşacak. Paraya para demezsiniz.
Ee, iyi niyet elçisi mi olacağım?
Evet.
Angelina Jolie gibi.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Hım hımlama yanında. Sevdiğim insandır kendisi. İşe ben aldım. Çok ihtiyacı vardı. Rica ettim. Konuştum. Firmamızın sahipleriyle işe aldık.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.